Hocam merhaba.
Merhaba Muzaffer. Baloya davetli olduğunu bilmiyordum.
Siz davet ettiniz ya hocam.
Öyle mi? Onu da bilmiyordum.
Mehtaplı bir gecede görmüş sevmiştim onu. Her aşk gibi bunun da bilmem gelmez mi sonu. Sever sever ağlar da sonra gönül bağlar da bir gün olur unutur. Başka aşık bulur da ona sadık olur da işte aşkın sonudur.
Suzan, Suzan. Gel gel.
Sen burada mıydın?
Hı hı. Çok güzelsin. Yani çok güzeldin dans ederken.
Sağ ol.
Şey bak, bu zarfı senin için getirdim. Bunun içinde iki tane şiir var. Bir bakarsan...
Suzan! Ne yapıyorsun?
Geliyorum Kürşat.
Konuşuyoruz, görmüyor musun?
Konuşuyorsun da senin ağzından çıkacak bir mikrop bu kızı çok hasta edebilir. Bunun farkında mısın?
Bence bu pislik söyledi babana.
Bana pislik mi dedin sen?
Evet, sen pislik.
Bana pislik mi dedin?
Kürşat! Kürşat!
Bana pislik mi dedin? Sen kimsin lan? Her yerde karışmak istiyorsun oğlum!
Kürşat!
Hadi Suzan yürü ya.
Yukarı. Düğün, bayram bunlar kavga etmek için ideal zamanlardır.
Bence de.
Ama bir dahakine yaşıtlarını seç bence.
Neyse ki altı kişiydiler.
Neyse ki. İyi misin? İyi bayramlar Muzaffer diyelim.
İyi bayramlar hocam.